Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Doktor Esma Erbudak Dinç. Bu haftaki bilgilendirme konumuz hyaluronik asit dolgular. İlerleyen yaşla beraber yüzde bulunan yağ yastıkçıklarında küçülme, cildin hyaluronik asit, elastik ve kolajen lifler gibi bazı yapısal elemanlarında azalmalar, kemik yapısında değişiklikler, bunun sonucunda kırışıklıklar ve sarkmalar, birçok değişiklik meydana gelir. Bu dolgular işte bu kırışıklık, sarkma ve nem kaybını gidermek, bazen de dokuya şekil veya hacim vermek için cilt altına enjekte edilen maddelerdir. Çeşitli dolgu maddeleri kullanılmakla birlikte tüm dünyada en çok tercih edilen dolgu maddesi hyaluronik asit dolgulardır. Hyaluronik asit cildin orta tabakasında bulunan, enjekte edildiği yere hacim veren, tüm cilt tiplerinde var olan doğal bir üründür. Tüm canlılarda benzer yapıda olması sayesinde alerjik reaksiyon riski en düşük ve en güvenilir dolgu maddelerindendir. Elmacık kemiklerini belirginleştirmek, nazolabial oluk dediğimiz burun kenarından ağız köşesine doğru inen çizgileri düzeltmek, göz altlarındaki çökme ve morlukları gidermek, dudak şekillendirmek, dolgunlaştırmak, yüzdeki sarkmaları gidermek, çene ve çene hattını belirginleştirmek, dudak etrafındaki kırışıklıkları azaltmak, burun ucunu kaldırmak ve burunda küçük şekil bozukluklarını gidermek, kaş arasındaki çizgileri ve boyun çizgilerini azaltmak amacıyla kullanıyoruz. Hyaluronik asit dolguların dayanıklılık süreleri kullanılan dolgu maddesine, dolgu maddesinin kalitesine, uygulanan bölgeye ve kişiye bağlı olarak 6-18 ay arasında değişmektedir. Çok hareketli dudak, burun yanı çizgileri gibi bölgelerde bu süre daha kısayken gözaltı ve yanak gibi bölgelerde kalıcılık daha uzundur. Antioksidanlardan zengin sağlıklı beslenme etki süresinin uzamasını sağlar. Bunun dışında kişinin hyaluronidaz aktivitesi, sigara kullanımı, dolgu yapılan bölgenin çok sık masajlanması dolgu dayanıklılık süresini kısaltabilir. Hyaluronik asit dolguları hyaluronidaz denilen enzimle parçalayıp tamamen ortadan kaldırabilmek mümkündür. Uygulama sırasında oluşabilecek morarma riskini arttırabildikleri için işlemden 5-7 gün öncesinde ağrı kesiciler, aspirin, kan sulandırıcı diğer ilaçlar, yeşil çay, ginkgo biloba, sarımsak, ginseng, ekinezya gibi bitkilerin kullanılmaması önerilir. Uygulama çoğu zaman ağrısızdır. Ancak ağrı eşiği düşük bireylerde sürülen lokal anestezik kremlerle konforlu bir işlemdir.
Uygulama alanında geçici olarak şişlik, kızarıklık, morluk ve hassasiyet gözlenebilir. Bu yan etkiler kısa sürede geriler. Morluklar için kapatıcı kullanılabilir. İşlem sonrasında kişi hemen günlük aktivitelerine ve sosyal hayatına devam edebilir. Uygulama sonrasında duş, sıcak soğuk dengesi, makyaj, egzersiz gibi konularda mutlaka doktorun önerileri doğrultusunda hareket edilmelidir. Kişinin gerçekten dolguya ihtiyacı olup olmadığı iyi değerlendirilmelidir. Bu konu çok önemlidir. Gerekli olan bölgeye uygun ürün seçilmelidir. Dolgunun yüz orantısını bozmayacak şekilde alanında uzman hekimlerce uygulanması gerekmektedir. Bir sonraki bilgilendirme videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıklı kalın.